Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Nana Yaman'ı kıskandığını fark etti. Nana Yaman'a aşık olduğunu da anlamış oldu. Yaman Nana'nın kendisini kıskandığını anladı. Nana bahçeye attığı Yaman'ın hediye ettiği ok yüzüğünü aramaya gidecek. Yaman Nana'dan uzak durmak isteyecek. Yaman Nana'yı konakta göremeyince de merak edecek. Yaman Nana'yı aramak için bahçeye gidecek. İdris ve Nedim hain planlarını uygulamaya başladı. İdris Yaman'ın sesini duyduğunda İdris çok korktu. İdris Yaman'ın sesini duyunca Azrail'le canlı yayına geçtiğini söyledi. İdris'in yaptığı kötülüklerden gerçekten nefret ediyorum. Ama İdris'in repliklerine de bayılıyorum. Beni çok güldürüyor. Yaman Nedim'e sarıldığında Yaman'ın bakışları biraz farklıydı. Yaman Nedim'i takibe almalı ve Yaman'ın Nedim'e ihanetini öğrenmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Pınar Nana'nın duygularından emin olabilmesi için duygularını yazmasını isteyecek. Nana duygularını yazmak için Yaman'ın kalemini alacak. Yaman kalemini tekrar almak için gidince Nana'nın yazdıklarını okuyacak. Eminim Nana Yaman'a başka şeyler söyleyerek duygularını inkar edecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.